Ne oluyor? Mutasyon mu geçirdim? Oha, boynum çok uzun. Oo, bu ne? Oo, önde yemeği içelim. Düzelmem lazım. Ben mutant değilim. Ben insanım. Oh. Bakayım boynuma. Vallahi normal. Tamam. Uzunluk olarak bakıyorum. Tamam, normal. XO Alperen'den hepinize merhaba akşam karşınızda. Bugün daha önce açtığımız 8 tane mutasyon yumurtasından çıkan 5 tane mutasyonu deneyeceğiz XO ailesi. Şu an tam 5 karakterde harika mutasyonlarımız var. Ve güçlerini hiç bilmiyorum. Sadece 2 tanesini deneyebildim ama diğerlerini deneyemedim. Çünkü bakın daha fazla oynarsam günlük ödüllerden yumurta falan gelecek. Gelmesini istemedim. Beraber mutasyon yumurtası açalım diye. Hem 5 karakterinde farklı mutasyonlarını göreceğiz. Hem de üstüne 2 tane mutasyon yumurtası açacağız. Bakalım içlerinden neler çıkacak.
Bana ne zaman mutasyon çıkartacaksın ya? Ben de istiyorum, ben de istiyorum.
Şöyle bir dur ya. Belki çıkarırız şimdi bak. Sen 2 tane açacağız.
Kafana tükürürüm lan.
Bak Shelly hiç yakışmıyor şu an. Hem sen nasıl tüküreceksin? Ağzında şu an peçe var.
Peçenin içinden tüküremeyeceğim mi sanıyorsun?
Evet, tüküremezsin ki.
Al lan o zaman. Püh!
Lan
Ay kafama tükürdü ya.
Ne oldu?
Bu ne ya? Bu ne? Üf. Zaten senin mutasyona ihtiyacın yok ki. Bu tükürme özelliği mutant bir özellik yani. Peçenin içine nasıl tükürebiliyorsun ya? Orada örtü var ya.
İşte böyle tükürürler adama.
Neyse sen yürü git. Ben mutant karakteri istiyorum. Sen mutant değilsin.
Çıkarmadın ki olalım.
Tamam lan tamam, çıkarmaya çalışacağım. Yürü git. Bakayım Shelly'e. Aa vallahi mutasyon özelliği varmış ha Shelly'nin. Bakalım mesela şu an bizde kimde var? Oha, Brock'ta varmış mesela bak. Sonra başka Tick'te var. Mandy'de var. Gale'da var. Mutant karakterlerin bakın etrafı yeşil yeşil parlıyor böyle. Mutasyonu varsa eğer çok güçlü olduğu için böyle belli oluyor yani. Ve Bea'de var. Şimdi ilk olarak ben bir Bea'yi alıyorum. Çünkü Bea ve Tick'i ben kendim oynadım. Biliyorum yani. Ama bir daha oynayacağım ki birlikte görelim diye. Diğer 3 karakteri hiç oynamadım, hiç bilmiyorum yani şu an. İlk defa göreceğim. Bakın mutasyonları üstte yazıyor böyle bak. Bea'nin büyük iğnesi artık sinirli kovan da fırlatır. Yani böyle vurunca etrafımızda arı dönmeye başlıyor bir anda. Her vuruşta oluyor bu, çok güçlü o yüzden. Çıkarabileceğimiz tam 40 karakter var. Lan 6 olmuş.
Ana.
Demek ki ben video dışında yanlışlıkla mutasyon çıkartmışım. <laughs>
Adam olamadık yani, ne yapalım şimdi?
O karakter şu an hangisi bilmiyorum ama onu da artık sonraki mutasyon videosunda görürüz. 5 tanesini oynayalım bakalım. İlk olarak Bea'yi seçiyorum.
Benden iyi mutasyon yok. En güçlü benim bak. Dumanları görüyor musun?
Görüyorum Bea reis ama o duman mutasyon yüzünden değil.
Neden?
Kaplumbağa deden.
Şakaya bak Allah'ım.
Tamam şaka ben söyleyeyim mi?
Söyle lan.
Çünkü leş gibi kokuyorsun ya. Osurdun mu, ne yaptın?
Ben nasıl osurayım? Bu çocuk bir kızım, görmüyor musun?
Yürü git, başka bir yerde osur.
Bıktım ya.
Mutantım diyor, minderin dibine dibine veriyor. Bu da onun bahanesi.
Ustalar oldun diye. Sen osurmuyor musun sanki?
Ustalar oldum diye osurmuyor muyum? <laughs> Bakayım şöyle bir daha. Evet vallahi ustalarım ha. Yani insan ustalar olunca osurmuyor, ne yapayım? Ben artık osuramıyorum mesela. Ustalar oldum andan itibaren bir anda böyle osurum kesildi. Hatta tam olurken osuruyordum. Bakın tam böyle zor oluyordu diye kaldı. Çünkü yarıda kesildi yani. Ben de yeni öğreniyorum şu an. Ustalar olanlar osurmuyormuş.
Demek ki insan dünyadaki en iyi Brawl Stars oyuncularından birisi olunca osurmuyormuş.
Yani övüyor mu sövüyor mu anlamadım bir reis ama doğru diyorsun, evet osurmuyormuş.
Kral be. Benim de osurmayacağım zamanlar gelecek mi?
Senin gelmez artık, yok. Bu mutasyon varken leş gibi kokuyor ya. Az uzakta dur git. Vallahi ateş çıkarım ha. Aldım ateş silahını, sıkıyorum bak, al.
Anam, anam yanıyor Yanıyorum. Allah'ım, Allah'ım yanıyorum.
Ha işte adamı böyle sıkarlar ateş silahıyla.
Gitti mi koku?
Bu bile işlemedi, yok gitmedi. Neyse oyuna girelim bakalım biz. Belki Godzilla bunun osuruk kokusunu duyunca bayılır geberir bakalım. Şimdi girdik bakalım. Eğer yenersek yumurta açacağız ama şimdi şöyle bir durum var. Yenemeyebiliriz. Bakın fark ettiyseniz ben bir tane oyun yendim ama iki kere oynadım dedim. Nasıl oldu bu? Çünkü bir kere yendim, bir kere kaybettim. Kimle kaybettim? B ile kaybettim. Of, oyuna girince bak bak. Görüyor musunuz ya? Ustalık çerçevesi var. Çok güzel durmuyor mu? Vallahi çok iyi duruyor ya. Şimdi oyun başladı bakalım. Bakın her vuruşta etrafında arı dönmeye başlıyor. Bak vuruyorum. Bak vurdum, arı dönmeye başlıyor. Bak vuruyorum. Oo, Godzilla gebertti beni direkt. Yani dediğim gibi daha önce ben B ile kaybettim. O yüzden aha da Godzilla oldum. Olmak istememiştim aslında şu an mutasyonu görmek istediğim için ama yapacak bir şey yok. Artık Godzilla'yız. Oha, suyun üzerinden yürüyebiliyor mu Godzilla? İlk defa gördüm bunu. Vallahi ısırırım. Işını da sıkarım. Bütün binaları da yerim ha. Böyle sıkıyorum. Oh. Tamam geberdi, güzel.
Ben şu an Godzilla olmak istemiyorum.
İstemiyorum, istemiyorum, istemiyorum.
Çünkü mutasyonumu görmek istiyorum. Başkası olsun ya. Bak bir daha geldi şu an. Ya bak vuruyorum. Gördünüz mü? Arı çıktı bak. Bir daha vurdum, bir daha. Bir daha vuruyorum, bir daha arı. Bir daha vuruyorum, bir daha arı. Sonsuz ekstra bakın arı çıkıyor. Sürekli arı çıkıyor. Hatta böyle arı çıka çıka bakın Angelo'yu öldürdük, gördünüz mü? Sürekli arı çıkararak herkesi öldürebiliyoruz böyle. Şöyle bak vurdum. Oy, geberttik ya. Çok aslında güçlü ama diğer mutasyonlara kıyasla bana bir çok güçlü gelmedi yani. Çünkü ben bir kere B ile bir kere Tick yendim dedim ya. Dediğim gibi Tick'i görünce delireceksiniz. Çok güçlü. Vallahi çok güçlü Tick ya. Şu Angelo'yu geberteyim. Burada mı? Aa, saklanıyor. Çakala bak. Vallahi arı döndürme aksesuarına basarım. Seni öyle gebertirim ha. Bak bak bak. Hem aksesuarla şu an vuruyor hem de mutasyonumuzla bak bak bak. Of.
Ne kadar güçlüymüş lan bu.
Güçlü tabi lan. Ne oldu bir reis? Oo, ama Angelo tek attı. Onda da mutasyon var. Mutasyondaki işleri nasıl anlıyoruz? Bakın böyle tam altına baktığımızda altta görüyor musunuz? Bakın bir tane böyle DNA işareti gibi bir şey var. Şöyle vurayım. Hop sen bir geber ya. Hop geberttim. O DNA işareti varsa mutasyon var demek yani. Şöyle gel bakayım. Oo baba baba geliyor geliyor geliyor. Oy vuramadım ya. Tamam neyse olsun. Bana vurma, bana vurma, bana vurma, bana vurma. Oo, Angelo üçlü mü vuruyor? Yuh. Tamam geberttim onu, geberttim. Direkt ben vurayım şu binalara. Her vuruşta bak bak binaları arılarla yok edebiliyoruz galiba. Dur bakayım. Yok içinden mi geçiyor yoksa bilmiyorum. Ama gördüğünüz gibi yani B çok güçlü değil. O yüzden bence yine kaybedeceğim. Diğer mutasyonlara kıyasla çok iyi değil yani bence. Oo, 6600 vurdu Angelo. Angelo mutasyonu güzelmiş. Bence B ile şu an gebereceğiz ama bakın Tick'le yenilme şansımız yok. Çok güçlü, çok fazla güçlü ya. Vallahi çok güçlü bak. Her vuruşta böyle arı çıkarıyor ama işte mesela bir tane arı olması kötü olmuş bence böyle. Bir sürü arı çıkarsa daha iyi olurmuş diye düşünüyorum. Şu an %55'e %32 kaybettik. İşte B böyle görüyorsunuz yani. B'nin mutasyonu o kadar da güçlü değil bence. Ama yıldız oyuncu olmuşuz. 107 bin vurmuşuz. Yuh. Yani takımın da mallığı varmış birazcık. Bir reis'e şu an çok kızmıyorum.
Adam olamadım yani, ne yapalım şimdi?
Olamadın yani bir reis, ne yapalım?
Hala osuruk kokuyor muyum? Gerçi sen unutmuşsundur artık. Keşke hatırlatmasaydım.
Nasıl unutabilirim sence ya? Git artık git. Midene de bağırsağına da şaplığa vuracağım artık ya.
Tamam lan kızma yeter ya.
Ben bir tik alayım. Size tikin gücünü göstereyim. Vallahi aşırı güçlü ya. Bence en güçlü mutasyon tik olacak.
Kendimde bir değişim Hissediyorum. Bu yeşil dumanlar ne? Ben osuramam ki.
Osuruk değil Tick Reis. O B'ye özel. Seninki özel mekanik bir güç.
Güç mü? Ne diyorsun?
Sen artık mutasyona uğradın. Sen artık eski sen değilsin.
Oha, ne yapabiliyorum?
Artık bir kafa yerine 3 kafa atabiliyorsun.
Yuh, bu imkansız.
İmkansız mı imkanlı şimdi göreceksin. XO Ailesi o kadar güçlü ki bakın. Oyuna giriyoruz ama size ben like atın demeyi unutmuşum. Şu an aklıma geldi.
Nasıl unutursun lan bunu?
Tick Reis ne yapayım ya? Beynin leş gibi osuruk kokusu yüzünden beynim kaydı. Umarım XO Ailesi alttan video like atıp abone olup yanındaki zil tuşunu açan herkese istediği bütün mutasyonlar çıkar ve her oyunda yener. Hadi bakayım.
Büyük konuştu, yapın bence.
Doğru diyorsun bence de. O zaman şimdi oyuna giriyoruz bakalım. Size Tick'in gücünü bir göstereyim. O kadar güçlü ki bak böyle bir şey yok. Benim gördüğüm en güçlü. Net yani. Tick aşırı güçlü. Ve gene oyun girişinde ustalık oluşumuz gözüküyor. Evet. Daha doğrusu ustalar. Sürekli ustalık diyorum ama fark etmez. İkisi de süper yani. Şu an bak şöyle direkt vuruyorum. Oo, Mutant Crow. Vay koçum benim. Şöyle direkt bak vuruyorum şu an. Önemli değil. Ben vurayım. Benim gelsin şu an süper özelliğim bitti bak. Godzilla bile tek tek atacak. Bakın izleyin. Koydum şu an bombaları, bakın 12.000 vuracak. Bak boom 4000 4000 4000 gördünüz mü be? Süper özellik bir daha geliyor. Bir daha geliyor. Bakın bakın. Boom gördünüz mü? <laughs> Bakın diğer kafa gidiyor hala. Ve kafalar patlayınca süper özelliğimiz bir daha geliyor. O da çok saçma. Aşırı güçlü bakın mesela. Bir daha geldi şu an, bir daha attım.
Geliyoruz efendim.
Oo uf, yok ettiler lan. Patlatın onu da. Hadi kafalar. Oy bakın bir daha patladı, bir daha geldi süper özellik. Bir daha atıyorum. Patlatın oğlum. O bum bum bum. Godzilla tek yedi. Nasıl bir güç lan bu?
Ben gerçekten mutantmışım. Bu ne böyle?
Mutantsın tabi Tick Reis, bak inanmıyordun, gördün mü şimdi gücünü? Süper özellik sürekli geliyor işte, sürekli bakın vurdukça kafa patlıyor, yeni süper özellik geliyor. Kafa patlıyor, süper özellik geliyor. Of geldi. Bye bye Crow Reis. Boom. <laughs> Oho, bu ne? Bu ne bu? Bir daha geldi bakın, atıyorum bir daha. Aşırı güçlü ya. Bir daha attım bak kafaları. Yani artık ben ne diyeyim, of kalkan bastım. Beni kolay kolay gebertemezsin diyecektim ama geberdim. Sıkıntı yok. Bakın şu an direkt öndeyiz. Çünkü Tick yok ediyor. Yani o kadar güçlü ki. Bilmiyorum şu an deneyeceğimiz diğer mutasyonlarda daha güçlüsü var mı? Benim oynadığım bir tek B ile Tick'ti. Diğerlerini şimdi göreceğiz ama bakalım. Ben sanmıyorum bundan güçlü bir şey olabileceğini. Şuna bak, Pam'i bile yok ediyor bütün kafalar. Manyak lan bunlar. Yine attım. Bye bye Shelly Reis. Üzgünüm. <laughs> Boom geberiyor. Boom geberdi. Bu ne? Patlatın lan kafalar. Boom. Of. Bir daha atıyorum kafaları. Geliyorlar. Boom. <laughs> Bu ne? Çok saçma. Aşırı saçma. Gördüm. En saçma mutasyon ya. O kadar güçlü ki.
Ben artık yok edici olmuşum. Bu ne böyle?
Gerçekten Tick Reis sen bir yok edici oldun ama yine Crow geliyor. Crow Reis ayıp ediyorsun ya. Vallahi ayıp ediyorsun.
Bir dur ya.
Geberdik. Ama sıkıntı yok. Bakın karşı taraf şu an %5. Niye? Çünkü kafalar patlıyor. Binaları da yok ediyorlar yani. Patlayarak. Sadece normal vurun bakın şöyle. Vurdum. Tamam bye bye Godzilla Reis. Geberdin. Boom boom boom. Of bak. 3 kafada patlayınca bir daha süper özellik geliyor. Boom gene geberdi. Bir daha atıyorum, kaç kafa olacak? Aga be, siliniyormuş lan diğerleri. Ben de 5 kafa olacak diye sevindim şu an ama olmadı. Oh geberdiler. Bu da ne? Geberin lan. Bir daha geldi süper özellik. Bye bye Pam Reis. <laughs> Geber.
<laughs> Çok iyi ya. Aşırı eğlenceli söz. Valla Tick oynamak çok eğlenceli ya. Bayıldım bayıldım. Çok güçlü. Bakın bir daha kafa attım. Hile gibi bir şey yani. Bak bak bak. Hiç şu an vurmuyorum yani. Ne bir şey yok ediyorum ne bir şey yapıyorum. Sadece kafa atıyorum. Kafa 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 ve üçlü kafalar sürekli. Çok güçlü o yüzden. Acaba kaç vurduk bakalım? 205 bin vurmuşum. Görüyor musunuz? 205 bin. Şu an bütün karşı takımı toplayın bakın 200 bin etmiyor. Bizim takımı bakın komple toplayın 200 bin etmiyor. Yok. 205 bin tek başımıza. Sürekli çünkü kafa atıyoruz. Kafa kafa kafa. Çok fena ya. Aşırı eğlenceliydi.
Merhaba.
Lan Baykutu mutasyon yumurtası mı olmuş? Baykutu ne yapıyorsun lan?
Ya Alperen hiç sorma ya. Geçen yolda yerde yeşil bir tane mantar buldum. Parlıyordu böyle neon gibi.
Sonra ne yaptın, onu yedin mi?
Vallahi dayanamadım, ağzıma attım. Bir baktım yumurta olmuşum.
Ya sen ne güzel efsanevi kutuydun ya. Nasıl gidip böyle yumurta oldun? Yakışıyor mu senin gibi Baykutu'ya?
Oğlum ne yapayım, ben de şu an panzehiri arıyorum. Mutasyon yumurtası oldum resmen. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Demek ki oluyormuş Baykutu Reis. Neyse açıyorum bari, mutasyon var. Dandik bir şey var mı bak?
Tamam oğlum, ben sana güzellik yapmaz mıyım gerizekalı? Mutantken bile yaparım. Her zaman yaparım, hep yaparım. Benim adım Baykutu. Sokarım.
Sokarım ne alaka Baykutu Reis?
Vallahi bilmiyorum, ben çok gaza geldim o yüzden.
Anlıyorum.
O zaman açıyorum ben Baykutu'yu. Bakalım ne çıkıyor içinden. Pençe atıyorum, bir daha atıyorum, bir daha atıyorum. Ender. Oo, Süper Ender oldu. Helal olsun lan Baykutu'ya bakayım. Süper Ender, Süper Ender. Destansı olur mu? Olmadı ama mutasyon geldi. Helal olsun lan Baykutu Reis'e. İşte bu be. Hop. Rosa mutasyonu. Ne diyor bakalım? Rosa güçlü darbelere etrafına çalılar oluşturur. Oha, Rosa her vuruşunda etrafına çalı mı koyuyor? Süpermiş lan böyleyse eğer. Aşırı beğendim ha. Vallahi çok iyiymiş. Şimdi sıra geldi artık 3. karakterimize. 3. karakterimiz de Mandy olsun bakalım. Diyor ki Mandy şeker ışını yeteneğiyle iki nesne daha fırlatır. Bu bizim süper özelliğimiz. Yani süper özelliğini galiba üçlü atıyor. Direkt giriyoruz bakalım. Acaba Mandy nasılmış? Şimdi göreceğiz. Gene ustalarımız gözüküyor ya. Bu dersi ben söyleyeceğim. Vallahi ustalar olunca insan bir artistliğini yapmak istiyor tabi. Şöyle direkt bakayım bir vurayım. Süper özelliği çok merak ediyorum. Vurdum. Dur bakayım. Oy. Süper vuruşum tutmadı. Bu nedir ya? Lan bir tane bile vuramadım. Aa tamam, bir tane vurdum. Güzel. Süper özelliğimi görmek istiyorum. Nita Reis dur. Oh. Oy çok iyi vurdum. Geberdi geberdi. Nita şu an geberdi. Proud Reis sen de geber. Şöyle vurdum. Oy. Geberin lan. Oha geberdi vallahi. Şu an süper özelliği atıyorum. Hazır mısınız? Bakalım ne olacak? Attım. Oy, üçlü atıyor gerçekten. Yoo, çok iyiymiş lan. Bir daha geldi süper özelliğim. Attım üçlü. Oy. Bir daha geldi süper özelliğim. Attım üçlü. Oy. Lan bir daha geldi. Oy. <laughs> Bu da tik gibi lan. Attıkça süper özellik geliyor. Bu ne? Çok iyiymiş. Bu da ekstresi. Vallahi çok iyiymiş ha. Şimdi ne olacak mesela? Şu an duvara atacağım bakayım şöyle. Attım. Oy. Binaları yok ederek gidiyor ha. Helal olsun. Mandy de bayağı iyiymiş. Şu an Tick'ten sonra Mandy'yi koyuyorum yani. Tick kesinlikle daha iyi ama Mandy de bayağı iyiymiş. Ben bayağı beğendim, şöyle vurayım. Tamam geberdi şu an Godzilla. Şöyle birine bir göre tutturmak lazım. Eğer tutturursak süper özellik direkt geliyor bak şöyle. Attım. Vurdum mu? Ana vurdum lan yanlışlıkla. Vallahi vurdum. Bir daha vurdum. Şöyle vurayım. Vurayım. Vurdum mu? Aha Godzilla oldu. Gel lan. Süper özelliği vurdum. Oy! Bir daha geldi. Vurdum. Oy! Bir daha geldi. Vurdum. Oy! Bu ne ya? Çok iyi, çok iyi. Vallahi Mandy'yi çok beğendim ha. Mandy'nin süper özelliği harikaymış.
Oha, iki tane ayağı attı Nita. Lan dur dur, <laughs> geberiyorum. Oha, Nita'nın mutasyonu böyleymiş. İki ayağı atıyor. <laughs> Çok saçmaymış lan bu da. Ama karşı şehri biz şu an yok ettik ve direkt yendik. Vallahi Mandy'yi de bayağı beğendim ha, çok güçlüymüş yani. Ama Tick daha güçlü bence. 98 bin vurmuşuz bu kadar kısa süre içinde. Gene yıldız oyuncu olmuşuz tabi. Mandy de çok iyiymiş, çok beğendim. Tick 10'da 10'sa bu da 10'da 8'i var yani, rahat. 1 7 10 üzerinden 6 veriyorum. Şimdi geldik 4. mutasyonumuz, hadi bakalım. Aha da Gale. Gale'in kutup girdabı özelliği daha geniş bir alan etkiler diyor. Bakalım nasıl olacak.
Ne oluyor lan? Altıma mı sıçtım, bu ne? Her taraf yeşil yeşil.
Allah'ım bu ne? Birden daha kötü kokan birini buldum. Bu galiba mutasyon değil. Bu gerçekten altına sıçmış.
Duramıyorum Allah'ım. O yüzden bak ayaklarımı sürekli böyle yapıyorum. Hop hop hop. Boku eşit şekilde paçalarında dağıtmak için.
Sen o yüzden bunu yapıyordun ya. Ben de kostüm özelliği sanıyordum ha.
Ne olacak lan başka?
Bu çok kötüymüş. Çok leş kokuyor. Direkt girelim. Bakalım nasıl olmuş mutasyonu. Tabii ki bakın gene ustalar yani. Bir şey demeye gerek yok.
Artist.
Adam olamadık ya, ne yapalım şimdi?
Şöyle direkt vurayım bakayım. Oha, bir saniye, vuruşlar daha geniş vuruyor. Evet. Yuu. Bayağı geniş vuruyor ama dur bakayım bir. Şöyle bir vurabilir miyim? Godzilla reis bir saniye. Şöyle ittirebiliyor mu? Aha, ittiremiyorum ya. Yani güzel. Bayağı geniş vuruyormuş. Çok iyi ama çok büyük bir fark şu an göremedim. Yani normal Gale'dan biraz daha geniş işte. Şöyle bak vuruyor böyle. Bayağı geniş hatta. Şimdi yanlış olmasın. Bayağı geniş ama şöyle vurunca bakayım ne olacak. Oy, güzel bina kırıyor ha Gale'da. Alan çok geniş ya, bayağı rahat kırabiliyor binaları. Hiçbir vuruş kaçmıyor kesinlikle ama vallahi çok güçlü ya. 10 üzerinden şu an buna 4 veriyorum yani. Vallahi 4 verdim şu an. Bir bile daha iyiydi bence bundan.
Ayıp oluyor ama.
Vallahi ayıp olmuyor bence Gale reis ya. Şöyle ben geberteyim şunu. O yüzden geberdi çoktan. Direkt şöyle vurayım bakayım duvarlara. Oo, bütün şeyleri yok edelim. Bu sefer birazcık kazanmaya oynayacağım. Bakalım yenecek miyiz göreceğiz. Sonuçta Gale bayağı iyi duvar kırıyor gibi şu an. Şöyle bak vuruyorum. Of, hiçbir vuruş kaçmıyor ama <laughs> bayağı aslında güzel yani. Vuruş kaçırmıyorsun ama o kadar geniş karakter yok oyunda. Bir tek Pam vardır belki. Başka birisi olamaz yani. Oy, iyi patlattım. Şöyle vurayım. Bak oy, geber lan. Oy, fena değil ha aslında ama işte Tick'le kıyaslayınca insan şimdi o zaman fark çok büyük duruyor yani. Geber bakayım. Oy. <laughs> Çok geniş vuruyor ya. Vuruşlar hiç kaçmıyor ha. O konuda çok iyi. Vallahi çok iyiymiş ama işte hasar olarak çok büyük fark yok yani. Normal Gale gibi vuruyor. O yüzden 4 yani bence iyi bir skor şu anda Gale için. Bir daha vurdum. Oy, geberdi. <laughs> Gariban Brock Reis be. %2 ama şu an yendik ya. Vallahi yendik. Belki 1'e de şu an kazanmaya oynasam yenerdik. Belli olmaz yani. Gariban Brock Reis'i bir daha gebertelim. Hop, geberdi yine. Şu an bina kalmadı ki. Vallahi bina kalmadı ya. Nerede bina? Ben mi görmüyorum? Bakayım. Bina yok. Aa, bu mu var? Aa, buymuş lan. Kırdım vallahi gitti ha. Gene yendik ve yıldız oyuncu olmuşuz hem de Gale'le. Ben çok fazla beğenmedim. Aha, günlük kutu gelmiş. Ne olacak bakalım? Ender, Ender, Ender. Ender oldu ya. Bu ara bak günlük kutular hep böyle Ender oluyor. Beni üzüyorlar yani. Geldi sıra 5. karakterimize. Şimdi Rosa'yı yeni çıkarttık ama Rosa'yı sonraki mutasyon videosuna bırakıyorum. 5. karakterimiz şu an ne olsun bakalım. Aha da Brock olsun. Ne diyor bakın, Brock tek roket saldırısında 2 roket atar diyor. Yani bu doğruysa eğer çok güçlü çünkü bir vuruşta 2 roket direktman gebertir herkesi. Ama Brock çok fazla vuruyor. Aşırı iyi olabilir. Şimdi giriyoruz. Nasılmış göreceğiz. Tick'ten daha iyisi gelir mi? Yani sanmıyorum ama bakalım göreceğiz şu anda. Gene bizim ustalar oluşumuz gözüküyor evet. <laughs> Ustalar yani, ne diyeyim. Oo bir saniye. Oo bir saniye, bu çok iyi duruyor. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Oha lan, bayağı iyi Brock'unki, bir saniye. Ben ikili böyle önlü arkalı atar diye düşünmüştüm ama önlü arkalı değil, bayağı bildiğin iki tane yan yana atıyor ve aynı anda vuruyor hasarı. Şöyle bak, bum diye vuruyor. Şöyle direkt süper özelliği atıyorum oraya, yağdırıyorum. Oy! Bir şey değil mi? Brock çok iyiymiş lan. Direkt atıyorum süper özelliği. Bum bum bum. Oy! Brock çok iyiymiş. Aynı anda bakın mesela atıyorum, sıkıyorum, bir diye iki tane gidiyor. Gördünüz mü? İki tane bak. Hop iki tane gidiyor. Hop iki tane gidiyor. Bu çok iyi. Şimdi diyeceksiniz ki ulan Gale de aynıydı. Gale de geniş vuruyordu ama bu geniş vurmuyor ki bakın. Bir vuruşta 4400 vuruyor şu anda. Ve 9 seviye şu an benim Brock'um. Ona rağmen böyle oy geberdi lan direkt. Yani bir vuruş iki kat fazla vuruyor. Gale böyle değildi. Gale yine normal vuruyordu yani. Alan çok geniş olduğu için hepsi tutmuyordu yani. Brock'ta hepsi tutuyor. Bir de ikili vurduğu için süper özelliği daha hızlı doluyor. O da var. Mesela vuruyorum, boom. Boom, süper özellik geldi, direkt sıkıyorum. Bom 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 diye geberdi direktman. Godzilla Reis yok oldu. Bye bye Godzilla Reis. Şöyle direkt şuraya da sıkayım. Boom diye. Oo bizim Poco Reis. Ama mutant değil o. Bakın biz şu an mutantız ya. Karakterin tam sağ ve solunda böyle DNA simgesi var yani. O yok normalde. Oy. Oy. Ne vuruyor lan? Godzilla Reis bye bye. Seni çok kolay yok edeceğim, üzgünüm. Böyle çakıyorum direkt. Bum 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 bum. Oy bu ne böyle? Direkt şöyle vurayım. An geberiyorduk. Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şöyle vurayım. Bum. Oo geberdi. Şunu patlatayım direkt. Bum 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 bum. Brock'u çok beğendim. Brock çok iyiymiş bence. Bayağı güçlü yani. Ben güce göre sıralıyorum şu anda yani. Hem güçlü hem de eğlenceli geldi bana. Tike 10'da 10 vermiştim. Bu da yani 10 üzerinden bir 7 hak ediyor. Aha da oyunda bitmiş. Brock'a 7 veririm. Vallahi güzelmiş. Çünkü iki tane atıyor olması hasarını direkt 2'ye katlıyor. Süper özelliği direkt ben katlıyor. Bayağı fena yani. Yıldız oyuncu olmuşuz 118.000 vurarak. Aha da geldi ikinci yumurtamız. Hadi bakalım. Açıyorum. Ender pençeliyorum. Süper Ender olur mu? Aha.
Lan bu ne ya?
100 altın verdi. İlk yumurta kralda bak. Tabii o mutant bay kutuydu ama bu kutu gariban çıktı. 100 altın verdi ya. Yani Mendy'ye daha çok verdim. Çünkü onun süper özelliği menzili sonsuz. Bir de böyle 3 tarafa doğru sıkıyor ve sıkınca bir daha geliyor süper özelliği falan. Yani Tike bayağı benziyor ama çok da güçlü. Brock ondan bir tık güçsüz yani. Ama bu da bayağı iyi. Çok beğendim. Aşırı beğendim. Sizce en güzel mutasyon hangisiydi? Bu 5 karakterin arasından yoruma yazın bakalım. Ve size çıkan en güzel mutasyon hangisi onu da yazın. Ben çok fazla eğlendim. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram ve TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.